Kahramanmaraş'ta ilçelerimizle birlikte on iki belediyede de uyum içerisinde çalışacak.
Hepimize büyük görev düşüyor.
İnşallah Rabbim sayılarınızı artırsın.
Onların sorunlarını dinliyoruz. Onlara tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarını götürüyoruz.
Dizin dizin adım adım, çok aradım bulamadım, ben bir adam olamadım, baksam ne olur dosta doğru.
Kentte tabii biz güzel bir e, yeniden yapılanma olsun istiyoruz.
Gönül gönüle nasıl bu şehre daha iyi hizmet ederiz? Bunun heyecanıyla yol yürümek, milletimize anlatmak, aktarmak.
İki devlet, tek millet mantığıyla bizler hareket ediyoruz.
Japonya Judo Federasyonu ve Judo Derneği tarafından e, temin edilen altmış üç adet e, çocuk judo kıyafeti Türkiye Judo Federasyonu aracılığıyla bölgedeki judo salonuna e, bağışlanacaktır.
Sayfada bu şekilde bir arama butonumuz var.
Tesisinin maliyeti yüz milyon lira.
Samimiyetle söyleyebilirim. Hemşerilerimiz de müsterih olsunlar.
Kahramanmaraş'ın asayişini, güvenliğini ve toplumun huzuru için kolluk kuvvetlerimiz yedi yirmi dört saat esasına göre büyük bir fedakarlık içerisinde çalışmalarını yürütüyorlar.
Dünyadaki birçok siyasi partiden daha fazla üyeye ve Türkiye'nin en büyük kadın teşkilatlanmasına sahip tek parti AK Parti'dir.
Bayanlara ücretsiz bugün otobüslerimiz Dünya sekiz Mart Kadınlar Günü için.
Bu doğrultuda projeler geliştirme, eğitimler düzenleme ve işbirlikleri oluşturma gibi faaliyetlerde bulunarak kadınların güçlenmesini ve işlerini büyütmesini hedeflemekteyiz.
Büyük bir seçim zaferi kazanmayı istiyoruz ve bu yatırımların da etkin ve verimli bir şekilde şehrimize kazandırılması noktasında da çok büyük bir mücadele vereceğimizi de sizlere ifade etmek istiyorum.
Kapalı çarşıdaki esnaflarımızla ziyarette bulunduk. Ee, esnaflarımızın partimize göstermiş olduğu teveccüh bizleri moral olarak çok yükseltti.
Dolayısıyla Türkiye son yirmi iki yılda gerçekten spor tesisleri yapımı alanında büyük bir devrim yaşamaktadır.
AK Parti, M H P ve Büyük Birlik Partisi'nin kendi adaylarıyla da seçime girdiği yerler var.
Hızlı bir şekilde şehrimizi ayağa kaldırma noktasında hep beraber çalışırız diye düşünüyoruz.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz.
iki yüz bin konut ve ev sayısına ulaşacağız.
Gücümüzle bu gelişime katkı yapmamıza mani olmaya çalışıyorlar. Bu devam eder. Bu bitmez.
altı Şubat tarihinde meydana gelen deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, tedavisi devam eden kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz tekrar iftar soframıza katıldığınız için.
Ancak böyle bir felaketi yaşayınca sigortanın ne kadar önemli olduğunu, sigortanın ne şekilde yapılması gerektiğini bizler de yeni yeni öğrendik.
Şimdi bugünkü iftar yemeği çok güzel geçti.
Mübarek Ramazan ayı dostluğun, kardeşliğin pekiştiği bir ay İnşallah rahmetiyle, bereketiyle gelmiştir.
Yeni Kahramanmaraş'ın bir an önce inşa edilmesi için her türlü desteği verdi, vermeyi de sürdürüyor.
Değerli kardeşlerim, bizlerin siyasi partileri her ne kadar fazla olsa da şuurumuz, pusulamız aynı. İşte pusulamız Cumhur İttifakı'dır değerli hemşehrilerim.
İnşallah çok şey kazandıracak Maraş'ımıza. Bakıyoruz altı milletvekilimiz ortak hareket ediyor, beraber hareket ediyor.
Dolayısıyla biz bilime inanmak durumundayız.
Sayın Başkanımıza, yeni seçilen yönetim kurulumuza da başarılar diliyorum.
Ben uygun olmayan alandaki vatandaşlarımın yanında saf alırım.
Dedi, hangi belediye? Kahramanmaraş Büyükşehir. O zaman ne kadar kredi istiyorsan buyur.
Stüdyo konuğumuz var. AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Şahin bu akşam bizlerle birlikte olacak.
İnşallah şöyle bir yıl dolmadan böyle şehrin merkezinin ayağa kalktığını görüyorsunuz.